O Viking Viking, denizcidir Viking Viking. Bulur güzel fikirleri, alt eder bütün kötüleri. O Viking Viking, Viking, her gün yeni bir macera. Viking, çevresi dolu arkadaşlar. Viking, sever bütün denizleri. Viking Viking.
Kayan Yıldız.
Yine Flake'e elimiz boş döneceğiz.
Hanımlarımız bu işe çok kızacak.
Ne? Ama sen evli değilsin ki.
Benimkinin artık bana turta yapmayacağına eminim.
İyi ama evlerimize elimiz boş dönemeyiz ki.
Bütün bunların yanı sıra Vicky, bir de şu büyük ayı takım yıldızı var.
Bakar mısın? Ne çok yıldız varmış. Hepsi de çok güzeller.
Bak işte şuradakini gördün mü? Ona kutup yıldızı denir. Bize kuzey yönünü gösterir.
Ne kadar da parlakmış. Peki ya şu nedir Ürop?
Gökyüzü çok garip.
Aa! Aa! Ay!
Mahvolduk. Hı?
Açıklarında denizin kayboldu cesur Vikingler bir gece. Gökyüzünde pasparlak bir yıldız yere düşünce.
Yıldız düşünce küçücük parçalara bölünmüş olmalı. Gökyüzünden yıldız düşmesi gerçekten nadir bir olay.
Nadir bir şeyse o zaman mutlaka altından olmalı. Vikinglerim, az önce gökyüzünden bir hazine düştü sanırım. Bir yığın altınımız var.
Yaşasın! Bu harika!
Hadi yürek başına cesur Vikinglerim. Gerekirse gece boyunca kuzey yıldızını takip edeceğiz. Ama gökten düşen o yıldızı bulacağız. Bizim olacak hazineyi yani.
O yıldız bizimdir.
O yıldız benimdir.
Evet, o yıldız bizimdir. Yani o yıldız sizindir kaptan. <laughs>
Bu daha iyi. Öyle nadir bir şey bir servet değerinde olmalı. O gökyüzünden yıldızlar düşüyorsa eğer biz de gider onlara el koyarız, öyle değil mi ama? Daha hızlı hızlı yüreklere tembeller sürüsü.
Hücum!
Durun!
Niye öyle bağırdın Vicky?
Bu taraftan gidelim baba. Kuzey yıldızını takip etmemiz gerek.
Sis bastırmaya başladı, acele edelim.
Bir somun ekmek alayım dedim. Belki yolda kayboluruz, açlıktan ölürüz diye.
Bu iyi fikir. Hey Fox, bana da bir parça verebilir misin?
Olur.
Hayatlarını tehlikeye atarak devam ettiler yola korkmadan. Gururluydular, hiçbir ses duymadılar arkalarından.
Kaptanımızı hiç bu kadar keyifli görmemiştim Bay Pax.
Evet. Umarım keyfini kaçıracak bir şey olmaz. <laughs> Ama bu...
Evet biliyorum, o hazine yakında benim olacak.
Durun, yıldız. Baksanıza orada.
Hazine bizim oldu. Hadi gidelim. Kaçıp saklanın. Hayır, kafama yıldız çarptı.
Şu garip taşlar kaya midyesinden bile daha fena yapışıyorlar.
Bu bir yıldız olamaz, parıldamıyor bile.
Bu taşlar oldukça tuhaf.
Ay, tadı yanmış keke benziyor.
Şuradaki bir gemiye benziyor. Amma da ağırmış bu. Senin miğferime geri ver.
Metale yapışan taşlar öyle mi? Silahlarımızı ve miğferlerimizi bıraksak iyi olacak.
Bu benim. O benim, geri ver onu bana.
Hayır, önce ben görmüştüm.
Bana taşımı geri vereceksin. Ver taşımı seni küçük sürüngen.
Hayır, sen bana taşımı geri vereceksin.
Ver dedim.
Ver taşımı.
Lütfen bu sahili onurlandırın tarihin en büyük korsanı Sven.
Gidelim hadi.
Onca yolu boşuna gelmişiz. Çok yazık oldu.
Hayır, bak baba, bu taşlar bir harika.
Tamam, evimize dönüyoruz. Burada altın falan yok. Boşuna kaybolmuşuz.
Gördünüz mü, ben size söylemiştim. Bu defa sonumuz geldi işte.
Ah, hayır.
Hayır, sonumuz gelmedi. Beni takip edin. Yol boyu ekmek kırıntıları bırakmıştım.
Bu çocuk babasının oğlu işte. Sürekli iyi fikirler bulur.
Hayır.
Boşu boşuna aradılar durdular gemilerini. Bilmiyorlardı yakında buz kalıbına döneceklerini.
Ha?
Bunu bana Çinli bir denizci göstermişti. Sanırım pusula diyorlardı.
Oo.
Gemimizi bulmak için bunu kullanabiliriz. Kılıcın ucu bize kuzeyi gösteriyor. Ve biz de güneyden geldiğimize göre gemimiz tam bu tarafta demektir. Ha, çok kolay oldu.
Yaşasın, kurtulduk. Yaşasın.
Alvar! Yıldız parçalarını alıp yerlere saklamış olmalı. Hücum!
Arkasına saklanın ve babacığım sen benimle gel.
Sven, aradığın şey bu muydu?
Ne?
<laughs>
Bu ne tür bir mucizedir böyle?
Gökyüzünden düşen yıldız bu işte. Aradığın şey o muydu Sven? Gel de al hadi. Tabii bizim yaptığımızı yapamayacaksa o başka.
<laughs> Kendini akıllı mı sanıyorsun? Hücum!
Yardım et bana seni beceriksiz yengeç.
Şimdi benim yaptığımın aynısını yapın.
Biz dürüst Vikingleriz, okyanus kralları, öyleyiz.
Hadi ama baba, annemin hediyesi için endişelenme artık. Benim güzel bir fikrim var.
Hanımlarımız bu işe çok sevinecek.
Ama sen evli değilsin ki.
Bak gördün mü Europe? Gökten bir şey düşmesi aslında iyiye işaret de olabiliyormuş.
Hadi at bakalım anne, hiç endişelenme.
Teşekkür ederim sevgili Halvar.
Beğenmene sevindim sevgili İlva. Aslında mücevher gibi bir şey düşünmüştüm ama bu da ilgini çeker diye düşündüm, öyle değil mi evlat?
<laughs> Elvi, bu da senin için. Denizlere açıldığım zaman nerede olduğunu daima bileceğim.